Rüyada ortaklık görmek ne anlama gelir? Rüyada gördüklerinizi sizin için yorumluyoruz. Ortaklık görmek bir anlam taşır mı? İyiye mi işarettir? Hayatımı etkiler mi? Rüyada ortaklık görmek. Ortaklık rüyada ortaklik, insafa delalet eder. Biriyle ortaklık yaptığını gören, onunla is yapar. Bazı yorumculara göre, rüyada sirket görmek iyi değildir. Çünkü ortaklık daima insaf dışında davranış görür. Bir başka rivayete göre de, rüyada ortaklık görmek. Devamını, rüya tabirleri kitabı nokta com'da okumak için aşağıdaki bağlantıya linki tıklayın.